Herkese merhabalar. Didim Fevzi Paşa Mahallesi'ndeyiz. Bölgenin en uygun villasını tanıtmaya geldim. Fiyat düştü, acil satılık arkadaşlar. 250 metrekare arsa payı, 3+1 ebeveyn banyolu, ayrı mutfak. Fiyatımız 8 milyon 500. Daha önceden de çekimini yapmıştık. 9,5 milyondu. 8.750'ye düştü. Şu an fiyatımız arkadaşlar 8 milyon 500. Bunun üzerinden ufak bir pazarlığımız var. Mal sahibinin 2-3 tane daha villası olduğu için, bir anlaşma yaptığı için bir malını feda etti. Bakalım bu şanslı misafirimiz de kim olacak? Fırsat kaçıranın üzüleceği bir villa arkadaşlar. Bakıldığında bölgenin inşaat maliyetlerine, arsa fiyatlarına baktığında tamamen maliyet fiyatının altında bir villa arkadaşlar. 250 metrekare arsa payı, 3+1 ayrı mutfaklı, kat mülkiyeti kurulu, iskanı alanında hiçbir sorun evrağı yoktur arkadaşlar. Tamamıyla da gittiğimiz, anlaştığımız andan satışını yapacağız. Biz şu an neredeyiz? Didim Fevzi Paşa Mercimek bölgesindeyiz. Buradan denize 700 veya 800, en fazla bilemediğiniz 900 metre mesafedeyiz arkadaşlar. Barut Otel'e çok güzel bir yakın konumdayız. Aşağıda mükemmel bir sahil hattımız var. Didim'le Akbük arasında bir lokasyondayız. Ana caddeye de 450 metre mesafedeyiz. Bakın çok güzel bir villa. Baktığımızda ufak tefek eksikleri var. Satış öncesi yapılacak. Güzel bir villa. Bakın fırsat alınması gereken bölgede en uygun villalardan biri. Hemen yan tarafımızdaki villanın fiyatı 14 milyon 500. Arkamızdaki villanın fiyatı 16 milyon 500. Güzel bir villa alacaksınız. 3+1 ebeveyn banyolu, ayrı mutfaklı. Şöyle ayrı bir giriş alanımız var. Otopark giriş alanımız burada. İstenirse de bir havuz yapılmaya alanı müsait arkadaşlar. Güzel bir villadayız. Şöyle baktığımızda belki dış cephesi beyaz, sade bir beyaz olarak boyandığı için renk olarak böyle bir fazla bir cazip olarak gelmeyebilir. Ama bakın mesela karşı tarafta şöyle farklı tonlar kullanınca birazlık görsellik de daha da şey yapıyor. Burada da ufak bir boya çalışmasıyla misal köşe uçları farklı renge boyanır, söveler eklenebilir. Daha cazip hale gelebilir arkadaşlar. Bunları da anlaşma öncesi şey yaparsanız bir pazarlık arasına da sokma bir aşamamız var. Bakın buradan tamamıyla Akbük, Çukur mevki, Ege Yıldızı'na kadar gözüken hem de buradan şu an durmuş olduğum yerden de güzel bir deniz manzarası var. Mükemmel bir konumdayız. Mercimek bölgesi diye geçer arkadaşlar. Buradan Didim'e 10 dakikalık bir mesafe, Akbük'e bir 10 dakikalık mesafedeyiz. Güzel bir konumdayız. Hem yazlık hem de 12 ay yaşamaya müsait. Burada bir otopark alanımız var. Köşeye istenirse bir havuz yapılabilir. Ortalamada yani 450-500 bin lira gibi bir havuz maliyeti masrafı çıkar. Ama bence deniz bu kadar yakınken de bir havuza gerek yok arkadaşlar. Şurada hemen bir yaya giriş alanımız var. İstenirse bu tarafa da yapılabilir. Otopark tarafından giriş yapılabilir arkadaşlar.
Drone görüntülerini de eklemesini yaptım. Burada bakın bahçe duvarlarımızın etrafıyla tamamen yan tarafı da böyle güzel bir toprak alanımız var. Bunun bir düzeltmesi yapılacak. İstenirse böyle çim işlemi de yapılıp size isterseniz de çakıl işlemleriyle bir süslemesi yapılır arkadaşlar. Burada hemen yürüme yolumuz var. Salon alanımız arkadaşlar. Buradan çelik kapı giriş alanımız var. Mutfağımız ayrı. Şu alan çok güzel kullanılabilir. Aslında yani güzel bir girişe istenirse şu dış tarafta güzel bir vestiyer dolabı yapılır. Bu tarafı kapatabilirsiniz camla. Güzel bir giriş alanı olmuş olabilir. Buraya da bir kış bahçesi tarzında isterseniz de yemek masasını buraya oturtturup şu alandan yürüme mesafe bırakıp şu alanda bir güzel bir yemek masası oturtturup hem böyle kış bahçesi tarzında hem de dış alanında kahvaltı etmek istersiniz. Yemeğinizi yemek için de güzel bir alan olur arkadaşlar. Buradan devam edelim. Bakın çok güzel toprak alanımız var. İsterseniz şu kısmı şöyle hobi bahçesi olarak değerlendirip kendinize böyle biber, domates böyle ekilmiş bir aparatif. Bakın şuradan da güzel bir deniz manzaramız var. Daha demin de söyledim. Akbük bile buradan gözüküyor. Karşı taraf zaten çukur mevkisi. Ege Yıldızı buradan parıldıyor. Buradaki sahil denizi çok güzel girilebilir bir sahil hattınız var. Kumu güzel, denizi güzel. Elit bir bölgedeyiz. Bitişik nizam parasına. Bakın bitişik nizam parasına tam müstakil güzel bir villa alacaksınız. Bu fırsatı değerlendirmek isteyenler için kısa süre için geçerli bir rakamdır arkadaşlar. Fiyatımız şu an 8 milyon 500. Bunun üzerinden de bir pazarlık avantajımız var. Klima tesisat kablolarımız hazır. Kamera tesisatlarımız hazır. Kalorifer köpeklerimiz hazır. Bütün içerisine girdiğimizde yani mutfağına zaten bayılacaksınız. Hemen içeriye doğru giriyorum zaten. Mutfağına bayılacaksınız. Güzel bir mutfak alanımız var. Evet. Evet, içeriye girdik. Mutfağımız ayrı arkadaşlar. Güzel bir koridor alanımız var. Hemen salon alanımız. Burada WC'mizin ayrı olması güzel. Mutfağımız hemen arka tarafta ayrı. Şimdi girdiğimizde de 25-30 metrekarelik çok geniş bir salon alanımız var. Rahatlıkla bir oturma grubunun sığacağı bir metrekareye sahip. Burada hem böyle bahçe alanına doğru hitap eden bir PVC'miz var. Hem de ön taraftaki giriş alanına köşeye de bir havuz yaparsanız da salon alanından da güzel bir havuz manzarası yakalamış olursunuz arkadaşlar. Salonumuz, odalarımız tamamıyla her yerimiz laminat parkeyle döşenmiş. Güzel bir Çamsa'nın kaliteli laminat parkesinden yapılmış. Buraya da böyle güzel bir o yeni yapılan TV konsollarından yapıldığınızda çok güzel bir görsellik olur arkadaşlar. İki tane üçlü, bir tane berjer, ortaya güzel bir sehpa. Hatta köşeye doğru şöyle ufak bir yemek masası bile koysanız rahatlıkla sığabileceği bir metrekare. Klima tesisatlarımız, kamera tesisatlarımız hepsi halihazırda. Bütün hepsi yapılmış, otomatik panjurlarımız takılı, PVC'lerimiz kaliteli markadan arkadaşlar. Güzel. Mutfağına zaten bayıldım. Güzel bir işçilik malzeme, kaliteli mimariyle yapılmış. Renk tonlaması da çok güzel olmuş. Bakın şurada hemen böyle bir sol baştan başlayalım. Böyle L şeklinde bir mutfak alanımız var. Şuradaki ceviz renklemesi, antresle uyumu çok güzel olmuş. Hemen buzdolabı alanımız, burada davlumbaz set üstü ocak yerimiz, bulaşık makinesi, fırınımız ve Neydi? Isıtıcımızın şeyi arkadaşlar. Buradan da böyle yan tarafa doğru daha demin de bahsettiğim yemek masanızı buraya koymak isterseniz de buraya da çıkış için de iki taraflı sürgülü bir PVC'miz var. Şu araya da sığabilecek hani sebillerimiz var ya, üstüne damaca koyuyoruz ne güzel. Buraya da sebil mesafesi bırakılmış arkadaşlar. Renklerine bayıldım. Gerçekten de bakın şey olarak da çok güzel olmuş. Tezgahımız çok güzel. Chipstone tezgahtan yapılmış. 60'a 120 ara tezgah yapılmış. Yine burada bir ceviz işçiliği yapılmış. Bakın burada da kapaklarımız falan tertemiz, kaliteli malzemeden gizli kulplar yapılmış böyle. Böyle çok güzel olmuş priz tesisatlarımız var. Ufak tefek eksiklerimiz var. Onlar da satış öncesi işlemleri yapılıp sizlere teslim edilecek. Bir de zemin katta WC'miz var. Hemen şöyle bakalım. Yine böyle bir girişle lavabomuz. Burada bizim vitranın gömmere ve zaravoru. Evde bütün malzemeler gerçekten de kaliteli malzemelerden. Bakın kötü bir malzeme görmedim. Vitrasından tutun, çamsan laminat parkasından tutun. Hepsi kaliteli malzemeden yapılmış. Şimdi yukarıya doğru çıkalım. 3 tane odamız var. Bir tanesi ebeveyn banyolu. Mermerlerimiz güzel. Bursa mavisinden yapılmış. Şurada yine güzel bir koridor işçiliğimiz var. Böyle geniş bir koridorumuz var. İstiyorsan böyle gel. Şuradan baktığımızda şöyle bir yüksek bir tavan olduğu için de şöyle bir avize sallansaymış aslında burada çok güzel bir şık görünmüş. Bu şekilde de olmuş. Doğu cephesinden de iki tane buzlu sabit camımız var arkadaşlar. Doğu cephesinden sabah evimiz çok güzel, böyle çok güneş alacak şekilde bir hitap eden manzaramız var. Şimdi buradan başlıyorum. Arkadaki odaları tanıtalım. Ön tarafa doğru geçeceğiz. Şimdi burada ana yatak odası olacak şekilde geniş bir yatak odası ebatımız var arkadaşlar. Burada hemen güzel bir yatak başlığı alanımız, TV tesisat kablolarımız hazır. Burada da kalorifer alanlarımız arkadaşlar. Doğaya doğru bakan da bir şöyle bir otomatik banjolu Fransız balkon alanımız var arkadaşlar. Ana caddeye de 450-500 metre mesafemiz var. Hiç öyle yol ses gürültüsü de yok. Buraya da hemen böyle yapabileceğiniz bir giyinme alanımız var, gardırop. Hemen yan taraftaki bir çocuk odasına bakalım. Bakın burası rahatlıkla bir çocuk odası olabilecek metrekaresinde ama yatak başlığı çift kişilik konabilir metrekaresi. Karşıda yine TV tesisat alanımız. Bu balkonumuzun açık bir balkon alanı var arkadaşlar. Şöyle döndüğümüzde de bakın burası girinti şeklinde olmuş. Çok güzel bir şekilde yani gömme dolap yapılacak alana müsait arkadaşlar. Hatta üst tarafından yüklük tarzı yaparsanız ortada böyle rahatlıkla 3 kapak, altıda çekmeceli güzel bir dolap alanı çıkar. Burası da açık balkon alanımız. Yine buradan da güzel bir deniz manzaramız var. Bakın denizde bugün çarşaf gibi baktığımızda şu Akbük'ün bütün koyunu gören bir deniz manzaramız var. Buradan da 750-800 metre bir yürüme mesafesi denilebilir arkadaşlar. Yan tarafta da oturmuş bir köklü bir site var. Bakın etrafımızda tamamıyla sıfır villalardan oluşuyor. Güzel bir bölgedeyiz.
Bakın Yeşiltepe'de 700 metrekarelik villalardan oluşan bir yerlerimiz var. Ama denize uzak diye orada oturanlar da yavaş yavaş tekrar satmaya geçti. Yeni Gözdesi aslında burası çok gelişime açık bir yer olduğu için burası daha çok talep görmeye başladı. Duşakabin alanımız, geniş bir lavabo alanımız, vitranın gömme rezervuarı, çamaşır makinesi, genel kullanım banyo alanımızda metrekaresi gerçekten de kullanış arkadaşlar. Burada da ebeveyn banyolu son yatak ana yatak odamız var. Buradan da güzel bir deniz manzaramız var. Metrekaresi yüksek. Buradan baktığımızda önce şu tarafı gösterelim mi? Yatak başlık alanımız arkadaşlar bu tarafa doğru dizayn edilmiş. İstenirse de karşıya doğru koyulabilir. Buradan baktığımızda yine bir güzel bir deniz manzaramız var. Akbük'ün bakın ben şu an buradan gözün gördüğün teşke kameradan sizlere gösterebilsek Ege Yıldızı'nı tamamıyla görebiliyorum. Çukur mevkisini tamamıyla görebiliyorum. Güzel bir deniz hattımız var. Evet, burası ebeveyn banyo alanımız. Bakın buraya da L1 giyinme dolabı yapılırsa çok güzel ve şık olur. Hemen yan tarafında da güzel bir ebeveyn banyo alanımız var arkadaşlar. Oraya da gösterelim. Genişliği güzel. Eksiklerimiz var. İşte duşakabinler gelecek. Priz anahtarları eksik. Bunların hepsi yapılacak arkadaşlar. Bir yağmur başlıklı duş başlığımız. Bir tane de ayrıyeten de tekrar duş başlığımız. Hepsi bakın gördüğümüz olduğunuz bütün duşakabin, vitralar, dolaplar hepsi kaliteli malzemeden yapılmış. Yani uyguna verilmesinin amacı sadece ve sadece firma sahibinin yapmış olduğu bir yeni anlaşmaya ticareten bu malını uygun veriyor. Yani uygun verince de akla şüpheler geliyor olabilir, farklı deyimler gelebilir. Bölgesi çok güzel, önü açık bir bölge arkadaşlar. Bu bölgeden sonra yani bu bölgede alabileceğiniz tek uygun villa burasıdır. Fiyatımız 8,5 milyondur. Ciddi alıcı olan onun için de hazır yapılmış bir pazarlık teklifimiz vardır. Bir ara biz ufak bir ciddi pazarlık gördük. Onu da direkt size söyleyip hayırlı olsun diyebilirim. Kendinize iyi bakın. Başka bir çekimde görüşmek üzere.